Dertliyim, dermanım yok, başa durdum, harmanım yok. Can suyum çekildi, bağım kurudu, hazan vurdu, rengim sarardı soldu. Zamanın bu son faslında gönlüm dikenle doldu. Dalımdan ayrıldım, lakin bağrına düşecek toprağım yok. Yandım, kavruldum, kül kül oldum, savruldum. Elden ele devroldum. Tükenmişim, yeniden olmaya mecalim yok. Fırtınalara çerçöp oldum, kara kışa gark oldum. Zemherirde duruldum, soğudum, bahara iştiyakım yok. Attın ateşin harına, odun ettin gönül narına, sürdün yokluk diyarına, koptu gönül tellerim, aşka dermanım yok. Pare pare kıyıldım, can kanatlandı tenden sıyrıldım. Selam verildi dost omuzunda canandan ayrıldım. Lakin konacak bir mezarım yok.